Postane Podcast Stüdyosu'ndan herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün Bereketzade Bir Mahallede Kozmopolit Kenti Aramak isimli podcast serimizin ikinci bölümü için stüdyodayız. Bereketzade Mahallesi, Bereketzade Camii Sokak numara beşte yer alan Bereketzade Ali Efendi Camii'nin imamı Yusuf Çiftçi'yi bugün konuk ediyoruz. Yusuf Hoca çok genç bir imam ve Bereketzade Ali Efendi Camii aslında kendisinin de ilk görev yeri. Dolayısıyla bu konum Yusuf Hoca'nın bir imam olarak ilk kez cemaatle ve mahalleyle de buluştuğu bir yer aslında. Bu açıdan da birazdan kendisine soracağım sorular ve alacağım yanıtlar konusunda oldukça meraklıyım. Bereketzade Ali Efendi Camii aslında on beşinci yüzyılda inşa edilmiş ve bölgenin fetihten sonraki ilk inşa edilen cami olma özelliğini de taşıyor. Sonraki dönemlerde ise yıkılmış fakat bir şekilde yeniden mahallede varlığını devam edebilmiş önemli bir miras. Birazdan Yusuf Bey'den daha detaylı olarak dinleyeceğimiz için artık sözü kendisine bırakmak istiyorum. Yusuf Hocam hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamak gerçekten büyük bir mutluluk. Öncelikle dinleyicilerimizin sizi tanıması için klasik bir soru sormak istiyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben Yusuf, yirmi yedi yaşındayım. Vanlıyım. Burası ilk görev yerim Bereketzade Ali Efendi Camii. Tabii burası ilk görev yerimin olması büyük bir avantaj ve çok güzel bir duygu gerçekten. Tabii buradaki insanların sıcaklığı, işte sohbeti ve muhabbeti gerçekten çok güzel. Hani ben böyle bir şey beklemiyordum hani buraya geldiğimde.
Nasıl bir Bereketzade vardı aklınızda?
Benim aklımda aslında şöyle bir Bereketzade vardı. Tabii hani Beyoğlu'nun şeyi var, hani adı var, ismi var. Buralarda hep böyle hani değişik insanlar olduğunu biliyordum. Yani böyle tabii daha önce de buraya gelmemiştim. Kaç senedir İstanbul'dayım. Daha önce buraya gelmedim hiç. İlk defa geldim. Ve gerçekten de hani düşündüğüm gibi değilmiş. Buradaki insanlar çok sıcakkanlı böyle. Hani camiye gelenler olsun, hastanede çalışanlar olsun. Gerçekten hepsi çok güzel insanlar. Yani zaten şeyi devam ettiren de sohbet, muhabbet, insanın sıcaklığı, güler yüzlülüğü. Bu yüzden burada görev yapmaktan çok gurur duyuyorum. Çok memnunum.
Çok güzel. Bunu duyduğuma da çok sevindim bir komşu <laughs> olarak. Peki Bereketzade Ali Efendi Camii'nin tarihinden de biraz bahsedebilir misiniz?
Bereketzade Ali bin Hasan. Bereketzade Ali Efendi aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in ordusunda İstanbul fethedilmeden önce müezzinlik yapmış birisi ve İstanbul fethedildikten sonra kendisi Galata'nın dizdarlığı veriliyor. Fatih Sultan Mehmet tarafından kendisine Galata'nın dizdarlığı veriliyor ve burada kendi adına Bereketzade Ali Efendi diye bir cami açıyor ve bir tane de çeşme açıyor. Bu cami yıllar sonra yıkılıyor.
Restorasyon ediliyor, işte tekrardan yapılıyor. Ama çok güzel bir cami. Yine eskisi gibi hani tarihi dokuları falan hala aynı, yine aynı şekilde yapmışlar. Gerçekten güzel bir cami yani.
yirmi yedi yaşındasınız ve Bereketzade Ali Efendi Camii sizin imam olarak ilk görev yeriniz. Oldukça köklü bir mahallede ve tarihsel yönü de aslında çok güçlü olan bir camide imam olarak meslek hayatınıza adım attınız. Bereketzade Mahallesi gibi bir yerde imamlık yapmanın manevi olarak sizin için anlamını merak ediyorum. Bir de tabii caminin tarihi yapısı ve mahalle dokusuyla da beraber aslında bir görev üstleniyorsunuz. Önemli bir görev bu. Bu sorumluluk duygunuzu nasıl etkiliyor?
Bu caminin manevi yönü gerçekten hani atalarımızın işte dedelerimizin yapmasından dolayı benim içime de bir huzur veriyor. Yani camiye girdiğim zaman tabii böyle bir huzur doluyor insanın içine. Tabii bu mimari desenleri falan gördüğümüz zaman. İnsanlar da öyle yani, insanlar da geldiği zaman gerçekten sokaktan geçenlerin çok ilgisini çekiyor. İnsanlar merak ediyor ve içini geziyorlar yani. Bu turist olsun, hani yabancı insanlar olsun, onların da çok ilgisini çeken bir cami ve ben de çok memnunum burada olduğumdan. Bana çok güzel şeyler kattı Bereketzade Ali Efendi Camii. Bereketzade Ali Efendi'nin de mezarı bulunduğu için çok güzel bir şey katıyor, bir anlam katıyor aslında onun mezarının da orada olması. Ve ben her zaman hani camide olduğum için Bereketzade Ali Efendi'nin de işte dua ettiğim zaman ona da dua ediyorum namazlardan sonra. Tabii insanlar da tabii bunu görüyor. Bereketzade Ali Efendi'nin mezarını görüyorlar ve dua ediyorlar. Gerçekten bu çok güzel bir şey. Hani mezarının orada olması, insanların hatırlaması, tarihini okuması, camiyi merak etmesi güzel bir şey.
Peki Yusuf Çiftçi'nin Bereketzade Mahallesi Ali Efendi Camii imamı olarak bir günü nasıl geçiyor?
Bir günüm nasıl geçiyor? Benim işte sabah namazından sonra genellikle ben bir yürüyüş yaparım. Haliç'e inerim ve orada bir yürüyüş yaparım. Sabahın havası bir değişik oluyor. İnsana gerçekten bir huzur veriyor. Hani bir de sabah namazına kalktığın zaman böyle bir serinlik, güzel bir hava var. Sohbet ediyorum ve şeyden geldikten sonra işte simitçi abiler var, onlarla oturup sohbet ediyorum. Bazen yaşlı teyzeler, yaşlı amcalar gelip işte sohbet etmek istiyor ya da bir soru sormak istiyorlar bana. Merak ettikleri bir şey oluyor. Soru soruyorlar, işte sohbet muhabbet ediyoruz. Yaşlı insanların da işte bir derdi sıkıntısı varsa soruyorlar. Hastanedekilerle, hastanede çalışanlarla oturup çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Merak ettikleri din hakkında, işte dini konular hakkında merak ettikleri varsa bana soru soruyorlar. Bazen de işte odamda otururum, kitap okurum. Yani insanların bana sorduğu soruları böyle araştırırım. Tabii bilmediğim sorular da oluyor bizim de. Ben de işte bilmediğim soruları araştırıyorum bazen. İşte ilmihal okurum ya da farklı kitaplar okurum. Bir günüm böyle geçiyor benim genelde.
Çok güzel. Ben camiyi sizinle ziyaret ettim. Bu sorunun yanıtını biliyorum aslında. Ama bizim dinleyicilerimizin de gözünde canlanabilmesi için ben bu soruyu yine de sormak istiyorum. Mescidin içinde veya avlusunda kişisel olarak en çok vakit geçirmeyi sevdiğiniz köşeniz var mı? Varsa neresi?
Evet, e, caminin her tarafı güzel, her köşesi güzel, eski ve mimari. Ama benim çok hani istediğim, oturmak istediğim bir yer var. Müezzinlik yeri. Müezzinlik yerinin de herkeste bir şey var yani. Böyle cami cemaati de geldiği zaman normalde müezzin orada hani müezzinlik yapıyor. Tek kalmasın diye hani millet bir yarış içinde. Hani ben gideyim müezzinin yanında durayım da ben oturayım hani orada.
<laughs>
Ben de orada vakit geçirmek isterim aslında, orada oturup böyle vakitte geçiriyorum tabii oradaki. Gidip oturuyorum bazen. Böyle hani kendi kendime orada mikrofonda olduğu için okuyorum bazen, işte Kur'an okuyorum, ezan okuyorum böyle. Vakit geçirmek istediğim güzel bir yer müezzinlik yeri.
Çok güzel. Kişisel olarak da aslında ezana ve ezan okunuşuna karşı gerçekten ilgili biri olduğumu söyleyebilirim. Hatta işten çıktığımda, yani bu Camekan sokaktan çıkmış oluyorum ben de postaneden ve aslında komando merdivenlerine doğru gidiyorum. Oradan Bankalar Caddesi'ne bağlanarak tramvay, Eminönü, vapur derken Ortaköy'e geçiyorum. Ve eğer şanslıysam özellikle de işte Eminönü'nde camide ezanın mesela ben de yeri gerçekten orada çok ayrı çünkü gerçekten çok güzel okunuyor. Ortaköy Camii'nde de öyle. Ve umarım yanlış olmaz bu söylediğim ama bence bazı hocalar gerçekten yani zaten var olan bir ruha bir ruh daha sanki katıyor ve daha da büyük bir anlam, daha büyük bir his katıyorlar aslında ezana. Dolayısıyla bazen ben bile yolda dururken yani genellikle bunun ses kaydını da almaya çok dikkat ediyorum ve sevdiklerime yollayıp ya yeni bir hoca buldum galiba diye ilettiğimde çok olmuştur. Dürüstlükle söyleyebilirim ki hakikaten siz de bence mahalleye de yani buradaki insanların da gününe gerçekten güzel bir anlam da katıyorsunuz aynı zamanda sesinizle. Bunun için çok teşekkür ediyorum. İyi bir müezzinsiniz <laughs> bence duyduğum kadarıyla. Umarım bunu söylemek haddimedir. Bu yüzden kişisel olarak da merak ediyorum. Bereketzade Mahallesi'nde günde beş vakit ezan okuyorsunuz. Peki en çok hangi ezan vaktinde kendinizi daha dingin, daha mahalleye aslında mahalleyle bütün hissediyorsunuz? Ben onu merak ediyorum. Yani sabahları belki daha az insan olduğu için bu böyledir. Ya da öğlenin kalabalığını seviyorsunuzdur. Hangisinde daha farklı hissediyorsunuz kendinizi?
Genellikle ben öğle ezanlarını çok severim. Öğle ezanları uşşak makamında okunur. Uşşak makamı da aşıklar makamıdır ve hani bunu gerçekten gönülden ve kalpten böyle hani içten bir sesle okuduğun için hani uşşak makamı çok farklı bir makam ve ben de o makamı çok seviyorum. Öğle ezanına genellikle böyle daha yatkınım yani öğle ezanını daha çok seviyorum. İnsanlar da tabii öğle ezanını dinlemeyi çok sever. Yatsı ezanı da öbür ezanlar da var tabii ama öğle ezanı böyle bir farklı yani böyle insana bir farklı geliyor. Uşak makamı, aşıklar makamı olduğu için.
Peki Bereketzade Ali Efendi Camii'nin cemaatini kimler oluşturuyor? Cemaatle kurduğunuz bağ zaman içinde nasıl değişti sizce?
Cami cemaatimiz, caminin devamlı bir cemaati yok. Buradaki esnaflar daha çok gelir. Tabii hastaneye gelen hastalar, hasta refakatçileri, ziyaretçiler gelir genellikle. Tabii cemaate, camiye gelen devamlı cemaat İşte esnaflardan var. Bizim çaycı Ergin abi var, o gelir. Ondan sonra hastanede çalışanlar var ve benim de muhabbetim işte günler geçtikçe arttı tabii cemaatle. Tabii git gel işte sohbet edelim, çay içelim, konuşalım. Tabii yaşlı amcalar da hani geliyor. Bizim yaşlı bir simitçi amca var. Onunla da gider otururum, sohbet ederim. Hani dini konularda böyle bazen onun da bilgisi var. Böyle tartışırız. Cami cemaati gerçekten çok tatlı bir cemaat. Hani güzel bir kitle. Ben hani buraya gelirken böyle bir kitle hani beklemiyordum. Böyle bir cemaat beklemiyordum ama şaşırdım hani buraya gelince buradaki insanların sıcaklığı, sıcakkanlı sohbetleri ve hani çıktığım zaman böyle dışarıya hocam işte bir çay içelim, bir hani davet etmeleri gerçekten çok güzel benim için. Böyle de devam ediyoruz. Bakalım.
<laughs> E, tabii bu arada umarım bu kaydı Beyoğlu Kuledibi Göz Hastanesi'nde çalışan Şahin de dinliyordur.
<laughs>
Çünkü aslında sizinle tanışmamıza da Şahin vesile olmuş oldu. Ona da buradan bir kez daha teşekkür edelim. Cemaat deyince ve siz isimleri sayınca aklıma otomatik olarak tabii Şahin'e gelmiş oldu. Peki cemaatle birlikte Ramazan ayında ya da bayramlar gibi özel günlerde bir araya geliyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Evet, bayramlarda, Ramazanlarda tabii teravihlerde buluşuyoruz cemaatle. Hani teravih namazı insanların hani aklında daha farklı bir yerde. Tabii teravih namazına bayramlar geldiği zaman, işte Ramazan geldiği zaman insanlar hep beraber hani eşi, çocuğu, ailesiyle beraber hani gelirler camiye teravih namazını kılmaya.
Hı hı.
Bir beraberlik zaten hani bayram dediğim bir beraberliktir. İnsanların hani mutlu olduğu, böyle güler yüzlü olduğu, böyle aynı ortamda olduğu günlerdir bayramlar. Ben de cemaatte tabii bir araya gelirim. Hani bayramlaşırız. Bayram namazından sonra herkes işte cami bahçesinde toplanır, selamlaşılır, işte bayramlaşılır tabii. Bayramlarımız hep böyle geçiyor zaten hani bizim. Tabii evine davet eden oluyor. Hani kahvaltı yapalım hocam, işte beraber sohbet edelim diye.
<laughs>
İcabet ettiğimiz oluyor. Bazen hani bizim de işimiz oluyor, gidiyoruz ailemizin yanına. Ama genellikle hani icabet ediyoruz, gidiyoruz. Bayramlarda böyle hep mutluyuz. Nice bayramlar görmeyi diliyorum.
Umarım hep beraber.
Hep beraber.
Bereketzade Mescidi'nin pencerelerinden dışarı bakınca hangi yapıları ve insanları görebiliriz? Komşularınız kimler?
Bereketzade'den, e, camiden baktığımız zaman Camekan Sokak var. Camekan Sokağı görüyoruz. İnsanların tabii gelip geçtiği, işte hediyelik eşyaların alındığı. Arka tarafta Bereketzade Ali Efendi'nin mezarı var. Arka taraftaki komşularımız var otellerden. İşte solumuzda hastane var. Postane var. Postanedeki arkadaşlarımız da gerçekten hani böyle çok ilgililer. Çok teşekkür ederim onlara da. Böyle geldiğimiz zaman hani çok güler yüzlü, çok samimi davranıyorlar. E, hastanedeki arkadaşlar da öyle. Hani güvenliği olsun, orada çalışan hemşireler olsun, temizlikçiler olsun. Gerçekten hepsi çok güzel kalpli insanlar. Çok samimi ve içten insanlar. Komşularımız bunlardan ibaret. Hastane, işte çaycılar var. Tabii bizim burada Zeki abi var. Onu her ne kadar camiden de görmesek de o da buranın otuz yıllık bir esnafı. Gerçekten çok iyi bir amca. Çok tatlı, şirin birisi.
Ben genellikle hani camiden sonra özellikle onun yanına gider bir çayını içerim. Sizlere de tavsiye ederim gelip çay içmeyi.
Mutlaka Zeki abiye uğrayacağız tabii ki de. Eminim dinleyenler de Zeki abiyi ziyaret etmek isteyecekler. Acaba çay bahçesinin evini de söyleyebilir miyiz?
Gül Çay Evi, zaten Zeki abinin resimleri de falan var. Gül Çay Evi yazdıkları zaman çıkar. Çok güzel bir mekanı var Zeki dayının. Eski böyle nostaljik bir mekanı var. İnsan böyle içeri girdiği zaman böyle bir e, huzurlu oluyor yani. Çok güzel bir mekan. Tavsiye ediyorum herkese. Herkesi bekleriz.
Bereketzade Mahallesi içinde bugün hala daha aktif olarak ibadet edilen bir cami, sinagog ve kilise yer alıyor. Ve aslında üç ibadet yerinin de kendi cemaatleri var. Bu mahallede hala daha insanlar beraber yaşayıp, beraber iş yapıp, beraber günlerini geçirebiliyorlar aslında. Ki şu anda içinden geçtiğimiz günleri düşününce tüm dünyada oldukça beraber yaşamanın sınırlarının zorlandığı bazı dönemlerden geçiyoruz.
Evet.
Ama bence bunu bir şekilde Bereketzade'de hala daha yaşatabildiğimize inanıyorum açıkçası. Sizin de cevabınızı merak ediyorum bu konuda. Beraber mahalleli ve komşu olabilmek hakkında ne söylersiniz?
Bereketzade'nin komşuları hep burada uzun zamanlardır birlikte yaşamışlar. Birlikte hani oturup sohbet etmişler, hani çay içmişler. Gerçekten hani Bereketzade'nin adı üstünde bereketli bir mahalle olduğunu düşünüyorum. Hani camiden de adını aldığı gibi. Çünkü insanların sıcakkanlı ve samimiyeti gerçekten hani buradaki komşuların yüzyıllardır hani gelip geçtiği, ben eskilerden de dinledim tabii. Burada eskiden de hani yine esnaflar varmış, beraber burada sohbet ederlermiş. Beraber işte birbirlerini ziyaret ederlermiş. Güzel bir mahalle, güzel bir yer. Bütün dinleyicilerimizi bekliyorum Bereketzade'ye, bu mahalleye, buralara.
Bir de benim her konuğuma sorduğum ortak bir son sorum var. İzninizle bunu da sormak istiyorum. Yanıtınızı da merak ediyorum.
Tabii.
Aslında tüm bölümlerde de sanırım en çok bunu bekleyeceğim bu yanıtı. Dürüst olmak gerekirse. Bundan yüz yıl sonra sizi dinleyecek kişilere Bereketzade'ye dair ne söylemek isterdiniz ve sizce bu mahallede en çok neyi korumalılar?
Ben bundan yüz yıl sonra dinleyicilerimize buradaki, bu mahalledeki sohbeti, sıcakkanlı insanların birbirine duyduğu güveni, sevgiyi korumalarını öneriyorum. Tabii burada e, eski yapılar da var. Eski tarihi camimiz var, postane var burada. Kaç yüz yıl öncelere dayanıyor. Camininki de öyle aynı zamanda. Tabii tarihi eserlerimizin gönlünde farklı bir yeri var. Ama bence insanlar samimiyeti, yani sevgiyi, bu muhabbeti korumaları gerektiğini düşünüyorum. Yine böyle komşuluklar devam etsin, işte beraber hani sohbet etmeler, gezmeler, insanların birbirine sıcakkanlı sevgisini korumasını gerektiğini düşünüyorum.
Yusuf Hocam çok teşekkür ediyorum. Benim için oldukça keyifli bir sohbet oldu. Eminim dinleyicilerimiz de sizin yanıtlarınızı merakla dinlediler. İyi ki misafirimiz oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün Bereketzade Ali Efendi Camii İmamı Yusuf Çiftçi ile beraberdik. Yusuf Bey ile birlikte Bereketzade'ye bir mescidin penceresinden baktık. Mahalle cemaatin ve komşuluğun bugünkü anlamını konuşmuş olduk. Bir sonraki bölümde Bereketzade'ye farklı pencerelerden, farklı seslerle bakmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.